Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere o kadar güzel bir manzara var ki davarların buradaki dinlenme ve su içme molası. Buradan sonra şimdi dağa doğru yolculuk başlıyor. Bakın şimdi diğerlerini bekliyorlar. Zafer abim burada davarlarıyla beraber gününü geçiriyor. Şöyle bir manzaraya bakın arkadaşlar. Gölet ve koyunlar çok güzel duruyorlar. Bakın kuzular. Bir yandan da ezan okunuyor arkadaşlar şu an. Diğerleri de yolculuğa başladı. Çok akıllı bir kuzu. <laughs> Buri. Buradan. Hadi gelin siz de çekeyim hadi. Manzarayla. Evet arkadaşlar. Evet, sularını içtiler.
Yolculuk eve.
Şu an nereye abi yolculuk?
Yolculuk eve Fuat.
<laughs> Eve olur mu? Dağa doğru gidiyor bunlar.
<laughs> Daha gider canım.
Evet, oradan gidecekler değil mi? Bayağı yoruldun mu abi bugün? Oğlum, teşekkürler. Hadi kolay gelsin Zafer abi.
Sağ ol Fuat, sana da kolay gelsin.
Görüşmek üzere arkadaşlar.